Çalçene gündeme tekrar hoş geldiniz. Bugün sizin için yine oldukça sıcak, kulisleri bayağı hareketlendiren bir konuyu masaya yatırıyoruz. Galatasaray'ın kaleci arayışlarındaki son perde ve gündeme düşen o dev isim. Transfer dönemi demek biliyorsunuz heyecan demek, bekleyiş demek, hele ki böylesine büyük bir iddia ortadayken. Hatırlarsınız bir süredir Galatasaray için farklı kaleci isimleri konuşuluyordu. Hani Brezilya'dan Ederson ismi geçti, Belçika'dan genç Senne Lammens adı anıldı falan. Sanki daha ulaşılabilir, farklı profilde hedefler vardı gündemde. Ama şimdi duyduklarımız rotanın birdenbire çok daha sansasyonel bir isme döndüğünü gösteriyor gibi. Gianluigi Donnarumma. Bu gerçekten de kimsenin beklemediği, tam anlamıyla ters köşe bir hamle iddiası.
Kesinlikle öyle. Yani normalde bu kalibrede bir oyuncu için konuşulan rakamları, transfer süreçlerini düşününce Donnarumma ismi bir anda herkesi şaşırttı doğrusu. Paris Saint-Germain gibi bir devden ayrılma ihtimali konuşulan İtalyan milli kalecinin adı Galatasaray'la anılmaya başlandı. Ama burada asıl mesele, yani ismin büyüklüğünden ziyade bu transferin nasıl gerçekleşebileceğine dair ortaya atılan formüller. İşte işin rengi orada değişiyor.
Evet, o formüller gerçekten de çok dikkat çekici. Normalde böyle bir yıldız için milyonlarca euroluk bonservis bedelleri konuşulur. Ama duyumlar çok farklı değil mi? Nedir bu konuşulanlar tam olarak? Bize biraz açar mısınız?
Şöyle ki kulislerde fısıldanan iddialara göre Galatasaray yönetimi Paris Saint-Germain'le oldukça yaratıcı, yani alışılmışın dışında bir model üzerinde görüşüyor olabilir. Konuşulan en çarpıcı formül şu, Galatasaray'ın Donnarumma için herhangi bir bonservis bedeli ödememesi durumu.
Durun bir dakika. Nasıl yani? Sıfır bonservis mi?
Evet, yanlış duymadınız. Sıfır bonservis, anlaşma tamamen oyuncunun gelecekteki olası satışından Paris Saint-Germain'e ciddi bir pay vermek üzerine kurgulanıyor deniyor. Bu hani finansal fair play kuralları ve kulüplerin bütçe dengeleri açısından son derece yenilikçi bir yaklaşım olurdu. Eğer doğruysa tabii.
İnanılmaz, vay canına, yani al parlat satarsak büyük pay senin olsun modeli bir nevi. Bu hem müthiş bir fırsat hem de aslında devasa bir risk barındırıyor o zaman. Düşünsenize Donnarumma kalitesinde bir dünya yıldızını başlangıçta para vermeden getirme ihtimali var. Bu takımın seviyesini anında yukarı çeker, Avrupa arenasında iddiayı arttırır ama tabii bir de madalyonun diğer yüzü var.
Elbette, elbette. Madalyonun diğer yüzünde ciddi belirsizlikler var. Oyuncunun performansı ne olacak? Mesela eski formunu yakalayabilecek mi? Olası bir satış durumunda piyasa değeri ne olacak? Beklenen yüksek değerlere ulaşamazsa PSG bu işten ne kadar memnun kalır? Bunlar hep soru işareti.
Ayrıca oyuncunun maaş beklentisi de cabası. Yani bonservissiz gelse bile yıllık ücreti mutlaka yüksek olacaktır. Galatasaray'ın bu mali yükü nasıl karşılayacağı da ayrı bir tartışma konusu. Bu tür yüksek risk, yüksek ödül potansiyeli taşıyan anlaşmalar transfer piyasasında öyle sık sık gördüğümüz şeyler değil açıkçası.
Peki bu durum, yani Galatasaray'ın transfer stratejisi hakkında bize ne anlatıyor olabilir sizce? Yani Ederson, Lammens gibi isimlerden sonra bir anda Donnarumma gibi bir dünya devine yönelmek. Bu bir panik hamlesi mi yoksa çok bilinçli, uzun vadeli bir planın parçası mı? Ne dersiniz?
Bunu yorumlamak için henüz biraz erken aslında ama birkaç olasılık düşünülebilir tabii. Belki de ilk hedeflerde istenen ilerleme kaydedilemeyince yönetim fırsat transferi olarak gördüğü bu sansasyonel seçeneğe yönelmiş olabilir. Kim bilir? Ya da belki de en başından beri akıllarda böyle büyük, hani imkansızı başarma hedefi vardı. Finansal olarak yaratıcı çözümler arandığı kesin. Bu formül, eğer iddialar doğruysa, kulübün kısıtlı kaynaklarla maksimum etki yaratma çabasını gösteriyor bir yandan. Ama aynı zamanda işler yolunda gitmezse başarısızlık durumunda eleştiri oklarının hedefi olma riskini de beraberinde getiriyor. Görüşmelerin bu kadar gizli yürütülmesi de işin ne kadar hassas olduğunu ortaya koyuyor zaten.
Gerçekten de üzerinde çok konuşulacak, çok tartışılacak bir hamle olur eğer gerçekleşirse. Dediğiniz gibi hem sportif başarı hem de finansal gelecek açısından dengede durulması gereken ince bir ip gibi. Önümüzdeki günler ne gösterecek hep birlikte göreceğiz. Bu iddiaların doğruluğu, formülün detayları ve olası sonuçları merakla beklenecek. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kanalımızı takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi akşamlar dileriz.